Herkes Şok kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Ermeni ünlüler. Videomuzdaki isimler sizi çok şaşırtacak. Buna şimdiden hazır olun. Videomuz başlamadan da kanalımıza Herkes Şok'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Seray Kaya. Kadın dizisiyle tanınan Seray Kaya yirmi dokuz yaşında. Anne tarafından Ermeni. Ebru Şahin. Hercai dizisinin başrol oyuncusu olan Ebru Şahin de yirmi altı yaşında. Trakya doğumlu, genelde Trakyalı olduğu zannediliyor ama anne tarafından Ermeni olduğu biliniyor. Toto Karaca. Yeşilçam oyuncularından birisi olan Toto Karaca aynı zamanda Cem Karaca'nın annesi. Arto. altmış üç yaşındaki Arto da Ermeni ünlülerden. Sami Hazinses. Yeşilçam'ın komedi rolleriyle karşımıza çıkan Sami Hazinses de Ermeni ünlülerden. Adile Naşit, Yeşilçam'ın efsane oyuncusu, çocukların Adile teyzesi, hepimizin kalbinde tat kurmuş ünlü isim Adile Naşit de Ermeni ünlülerden. Hayko Cepkin, kırk iki yaşındaki oyuncu tarzıyla ve şarkılarıyla oldukça dikkat çekmeyi başarmış bir isimdi. Kendisi de Ermeni ünlülerden. Neslihan Atagül, yirmi sekiz yaşındaki oyuncu aslında çocuk oyuncu. İlk olarak Yaprak Dökümü dizisi olarak ekranlara gelmişti. İstanbul doğumlu olmasına rağmen aslen Ermeni kökenli. Şimdilerde de Sefir'in Kızı dizisindeki rolüyle herkesin beğenisini kazanmaya devam ediyor. Ayrıca Kadir Doğulu ile olan evliliği de resmen parmakla gösteriliyor. Nubar Terziyan, Yeşilçam'ın tonton dedesi olan Nubar Terziyan da Ermeni ünlülerden. Turgut Özatay, Kemal Sunal filmlerinin kötü adamı olarak tanınan Yeşilçam oyuncusu Turgut Özatay da Ermeni ünlülerden.
Kerem Bürsin. Şimdilerde Sen Çal Kapımı dizisiyle ekranlara gelen ve Türkiye'nin en beğenilen erkek oyuncularından birisi olan Kerem Bürsin de Ermeni kökenli. Kendisi uzun süre Amerika'da yaşamış, çok iyi İngilizce konuşan, hatta Amerika'daki Hollywood filmlerinde bile yer almayı başarmış yetenekli bir isim. Serenay Sarıkaya ile uzun süreli bir ilişkinin ardından ayrılmış, şimdilerde de Sen Çal Kapımı dizisindeki başrol oyuncusu olan Hande Erçel ile yakıştırılmakta. Ayrıca Kerem Bürsin'in Demet Özdemir'le sevgili olduğu da iddia ediliyor. Evet arkadaşlar, Ermeni ünlülerimiz bu şekilde. Sizin bildiğiniz başka Ermeni ünlü varsa bunu da aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Videomuzdaki amacımız kesinlikle insanları ötekileştirmek değil. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.